Dünyadaki çelişme odağının merkezi Doğu Akdeniz oldu. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump geldikten sonra baktı ki bir e, Tayvan Boğazı'nda Çin'le karşı karşıya, efendim yukarıda Ukrayna'da Rusya ile karşı karşıya ve bir de Doğu Akdeniz'de Suriye, Doğu Akdeniz, Filistin cephesi var. Bunlardan bir tercihte bulunmak durumunda kaldı Trump. Yani cepheleri eksiltmek ve Doğu Akdeniz'de odaklanıyor. Suriye'de ve Doğu Akdeniz'de odaklanıyor. E Doğu Akdeniz'de görüyoruz namluların Türkiye'ye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dönük olduğu bir deniz.
Evet.
Yani e, Nobel tatbikatları yapıyorlar. Tevrat'tan bir hikaye Nobel Dina, intikam hikayesi.
Tabii.
Ondan sonra e, Nemesis tatbikatları yapıyor. O da Yunan intikam tanrıçasının adıyla kim yapıyor?
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Yunanistan. Hadi Güney Kıbrıs, onu saysak da olur, saymasak da olur ama Amerika, İsrail, Yunanistan e, o bakımdan yani bu böyle e, ciddi büyük e, kuvvetlerin Türkiye'yi tehdit ettiği bir alan Doğu Akdeniz.